Selam. Düğüne gidiyorum. Ben hazırlanırken siz de izliyorsunuz. Vakit kaybetmeden hemen hazırlanalım. Elbisemi giydim. Çok fazla vaktim yok. O yüzden hızlı hızlı giyinmeye çalışıyorum. Çoğu yerleri size gösteremiyorum. Şimdi ikinci parçamı giyeceğim. Biz ona kurtek diyoruz. Bazıları fistan diyor. Ama biz yani fistan aslında biraz daha değişik oluyor. Şöyle. Şal da bu olmuyor tabii. <laughs> Benim kamera açım çok da iyi değil gibi ama maalesef ki tripodumla uğraşıp yani şu an nerede bilmiyorum. Şöyle. Ben hemen şey yapacağım. Makyajımı yapıp geleyim. Ben geldim. Dediğim gibi çok vaktim yoktu. O yüzden direkt hazırlanıp da gelmek istedim. Şimdi takılarımı takacağım. <laughs> Düşürdüm. Şimdi olmazsa olmazımız kemerimiz. Şöyle ben takayım. Evet, şöyle taktım. Böyle bir kolyem var. Bir de şunu söyleyeyim. Bu kolyelerin evli olanların taktıklarını söylüyorlar. Bizde yok yani. Paran varsa alıp da takabilirsin. Tabii genelde evliler takar. Ama sadece evliler takar diye bir şey yok. Takabildim. Şöyle. Bilekliğim var. Bunu taktım. Ya şu ikisi arasında kararsızım. Bunu mu taksam, bunu mu taksam? Yani herhalde bunu takacağım ya. Bunun yüzüğü de var. O yüzden direkt bunu takayım. Yaprak desenli. Bu bilekliğim çok beğenilmişti. Saati takabiliyor muyum? Hayır. Abartılı mıdır acaba? Evet ya. Çok abartıya. Abartıya gerek yok. Şu yüzüğü de şuraya takalım. Bunu da direkt.
Ay çok yoruldum. <laughs> Son bir dokunuş olarak Med parfümünden. O kadar güzel kokuyor ki. Müthiş kokuyorsunuz yani. <coughs> Biraz fazla çıktım. Çıktım ne? Biraz fazla sıktım. Şöyle bir de poz verelim. Ben hazırsam düğün başlasın. <laughs> Şöyle. Ayakkabımı göstermedim. Ayakkabımı da göstereyim. Ayakkabı olarak şunları giyeceğim. Çorabımı çıkartayım da. Şimdi bir de bu pembe pembe çoraplarla <laughs> gitmeyeyim. Evet, benim hazırlığım bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
دک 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 ماسە، دک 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 ماسە، زڵفانی دەسە دەسە، زڵفانی دەسە دەسە، خۆم و خوا بزانین، خۆم و خوا بزانین، مەخسومە خوانە کەسە، مەخسومە خوانە کەسە.